Evet, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on dört Haziran Cumartesi günü için beş maç, on beş Haziran Pazar günü için de beş maç, toplamda on maçı değerlendireceğim. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda sizlere bir ideal kombin, bir de yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağımı belirtmek istiyorum. Kısaca gruplarımızdan da bahsedelim. Profesyonel gruplarımız var. Bizimle birlikte hareket etmek isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizden ve kasa kontrolü sistemimizden yararlanmak istiyorlarsa alttan geçiyor iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım. Bir de e-mail adresimiz var arkadaşlar. iki maç analiz gmail nokta com üzerinden bizlere ulaşarak aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa, yazın da bizlerle birlikte devam etmek istiyorlarsa bu iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirler. Kampanyalı, o yüzden katıl butonunu tıklayıp girin demiyorum çünkü kampanya yaptığım için bin T L'lik bir indirimimiz var. Katıl butonunda eski fiyatlarımız mevcut. Tek bir grubumuz var bu arada, yaz grubu. Sadece orada paylaşıyoruz. Evet, hızlı bir aktarım yapacağımı zaten söylemiştim ki maçları arkadaşlar e, böyle maç tahmini olarak paylaşacağım. Yani yorumlamadan paylaşacağım. Videoyu da geç atıyorum zaten. E, o yüzden hızlıca maçlarımıza gelelim arkadaşlar. İlk mücadelemiz Gnistan Kotka. Bu arada e, basketbol maçları da hazırladım sizlere. Bakın bir, iki, üç tane basketbol maçımız var. Yani cumartesi gününden beş maçın üçü basketbol tahminimiz. Pazar günü müthiş oranlarımız var. Bunu da belirteyim. iki günlük video. Bazı arkadaşlarımız sararak izlediği için buraları belki kaçırabiliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Gnistan Kotka. Ben burada gollü bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikli tercihim iki buçuk gol üstü olacaktır. Karşılıklı gol vardan üste gideceğini düşünüyorum aslında ama bakın bu ligler bazen çok sakat oluyor. Bir takım kırmızı kart yiyor, işte üç sıfır bitiyor, dört sıfır bitiyor. Ee, o yüzden karşılıklı gol var e, tercihi böyle riske girmiş oluyor ve gıcık bir durum oluşuyor. Sizler de bunu yaşamışsınızdır. Ben üst bekliyorum. Yani gollü bir karşılaşma bekliyorum. O yüzden buradaki öncelikli tercihim iki buçuk gol üstü, komboda yapılır. Yani e, bu maça mesela örnek amaçlı söylüyorum arkadaşlar. E, combo nedir? Hani birçok arkadaşımız belki bilmiyor. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü olur seçeneğini de değerlendirebilirsiniz bu karşılaşma için. E, bunu da söylemiş olayım. Yani mesela bakın bir yetmiş beş veriyor. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü. Yurt içi bir yetmiş beş. Avrupa ikamet daha yüksek bir seviyede. E, bunu da böyle riskli kuponlarınıza veya sistem kuponlarınıza dahil edebilirsiniz ama en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Gelelim bir diğer mücadelemize. İsimler konusunda belki yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Bunu da belirtmek istiyorum önceden.
E, Shenzhen Jaro mücadelesi. Arkadaşlar ben burada ev sahibinden en az iki gol bekliyorum. Ev bir buçuk gol üstü bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Ee, şimdi geliyoruz basketbola. Zaten belirtiyorum altta arkadaşlar. Hani basketbol logosu koyuyorum. Ee, oradan zaten anlayabilirsiniz. Ee, kadın N B A'yi arkadaşlar bu arada bunu da belirteyim. Saat sekizde başlıyor kadın N B A'yi. Minnesota mücadelesi yüz altmış iki buçuk üstü. Çok temiz geleceğini düşünüyorum. Ben ev sahibinin de yine seksen beş baremin üstünde atacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Ee, bu da alternatif değerlendirilir ama e, ne olur ne olmaz diye ben çünkü e, deplasman takımının da burada bir takibini, yani e, Minnesota'yı böyle takip edeceğini düşünüyorum. E, biliyorsunuz fark açıldığı zaman arkadaşlar istediğimiz baremler gelmeyebiliyor. Bazen gıcık durumlar oluşabiliyor. Basketbolun gıcık tarafı bu. Bir basketboldan üst sayıdan yatıyoruz e, ve bu da e, gıcık bir durum oluşuyor. Ama ben burada direkt arkadaşlar yüz altmış iki buçuk üstü en ideal tercihim olacaktır. Beşiktaş Anadolu Efes'te devam edelim. Bu sefer ilk yarı açılmış. Bakın en sonki videomda ilk yarı açılmamıştı. Ya da bu ilk, mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Ben burada maç tahmininde bulunuyorum ya. Ben bu videoyu arkadaşlar paylaşana kadar zaten üç saat geçiyor. Bakın paylaşana kadar, atana kadar üç saat geçiyor. E, videoyu çekiyorum şu anda arkadaşlar. Bakın saat birde çekiyorum. Atana kadar saat e, dörde, yani dördü buluyor belki de yani. O yüzden baremler değişiyor, oranlar değişiyor. Hani mesela burada Beşiktaş Efes maçına ilk yarı seksen iki buçuk üstü diyorum. Mesela diyelim ki bu değişti. Bu kaldırıldı. Oynamayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu belirteyim. E ama şunu belirtmek istiyorum. Mesela seksen iki buçuk seksen beşe kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Mesela en son karşılaşmada da zaten matematik bunu bize gösteriyordu ama bazen olmayınca olmuyor. E, Efes çok az bir sayı attı ilk yarı. Yoksa Beşiktaş istediğim baremde attı ama Efes az bir sayı atınca mesela yanılmıyorsam dört sayılan gelmedi. Ama kaldırılmıştı. Fikstürden bu maç kaldırılmıştı. Eğer ki yine kaldırılırsa oynamayın. Veya yüksek baremden açıldıysa seksen beşe kadar oynayabilirsiniz. Beşiktaş Anadolu Efes mücadelesi en ideal tercihim ilk yarı seksen iki buçuk üstü olacaktır. Şimdi nereye geliyoruz? Ha, Bologna maçı var. Bunu da atlamak istemedim. <laughs> Ee, karışık yazmışım biraz arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Bologna Brescia mücadelesi. Bu da basketbol. Bu da basketbol mücadelesi. Buna da yüz altmış bir buçuk üstü diyorum arkadaşlar. yüz altmış üçe kadar da alabilirsiniz. Mesela ben bunu paylaşıyorum. Siz yeni dinliyorsunuz videomuzu. Barem değişmiş veya canlıyı bekleyin. Canlıdan da alabilirsiniz. Ee, bunları da önden söyleyeyim. yüz altmış bir buçuk üstü arkadaşlar. En ideal tercihim. Kombin önerimiz de şu şekilde olsun.
E, basketboldan yapalım hadi kombinimizi. YouTube video ideal kombinimiz. Bakın YouTube video ideal kuponumuz yani. E, Beşiktaş Anadolu Efes ilk yarı seksen iki buçuk üstü. E, yanına da Minnesota mücadelesi yüz altmış iki buçuk üstü arkadaşlar. E, bunu zaten kombinlediğimiz zaman iki oranın üzerinde Avrupa ikamette daha yüksek bir seviyede. Yüksek orandan da şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım mesela yüksek <laughs> orandan? Şimdi bir saniye arkadaşlar. E, Gnistan Kotka. Burada combo yapalım. Gnistan Kotka mücadelesi combo. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü olur. E, yanına da arkadaşlar e, Shenzhen işte Jaro mücadelesi, isim belki yanlış telaffuz etmişimdir. Burada da e, bu karşılaşmada da ev bir buçuk üstü alalım. Yanına da basketbolda Bologna Brescia mücadelesi var ya, Bologna Brescia. Buna da yüz altmış bir buçuk üstü alalım. Bu yüksek oranlı önerimiz. İdeal kuponumuzu zaten verdik. Bunu da böyle ufak tefek değerlendirebilirsiniz. Aklınıza yatıyorsa tabii ki. Şimdi geliyoruz arkadaşlar pazar gününe. Pazar gününe gelmeden önce yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bazı maçlar bu gece arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Al Ehli mücadelesi Inter Miami mesela. E, bu karşılaşma bu gece oynanılacak. Bunu da belirteyim. E, Al Ehli <laughs> Inter Miami mücadelesi. E, burada ideal tercihim karşılıklı gol var olacak. Yine combo yapılabilir ama iki buçuk üstüne gideceksek burada arkadaşlar karşılıklı gol vardan gider. Yani bir tarafın üç sıfır yeneceğini düşünmediğim için bir bir bitme olasılığını da yanımıza alalım. Karşılıklı gol var en ideal tercihim. Yüksek orandan da tekten alıp böyle e, ufak tefek değerlendirebileceğiniz bir tercih vermek istiyorum. Inter Miami kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. E, bu da yüksek oranlı önerim. Diğer mücadelemiz e, Paris Saint-Germain Atletico Madrid arkadaşlar. E, burada tabii kadroları görmedik, bilmiyoruz. E, ben karşılıklı gol vara gideceğim. Kaçamak bir tercihtir. Zaten beklentiler de bu yönde. Karşılıklı gol var arkadaşlar. En ideal tercihim. Kamera gidiyor bu arada. E, karşılıklı gol var en ideal tercihim. E, gelelim basketbol tercihlerimize arkadaşlar. E, Paris Basket Monaco mücadelesinde de yüz yetmiş bir buçuk üstü. En ideal tercihim arkadaşlar. Bu da değişebilir. Mesela bakın ben bunu mesela bir gün öncesinde atıyorum. Ya bu baremler düşebilir, çıkabilir. Yani düştüyse en alt baremden alabilirsiniz. Yani yüz altmış sekizden yüz yetmiş dörde kadar şansımızın olduğunu matematiksel söyleyebilirim. Şu anda açılan oran yüz yetmiş bir buçuk en alt baremden. Ee, en ideal tercihim de yüz yetmiş bir buçuk üstü olacaktır arkadaşlar. Ee, devam edelim. Malaga Real Madrid mücadelesinde de yüz altmış altı buçuk üstü bekliyorum bu karşılaşmada. Ee, tekten alıp değerlendirebileceğimiz bir tercihte Malaga e, kazanır. Yani maç bir ve e, yüz yetmiş buçuk üstü olur.
Pardon, yüz altmış dokuz buçuk üstü olur arkadaşlar. Malaga kazanır ve yüz altmış dokuz buçuk üstü olur. Tekten alıp değerlendirebileceğimiz bir tercihimiz. Ee, bunu da herkese öneriyorum. Aklınıza yatıyorsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. Tekten böyle. Müthiş bir oranı var zaten. Yine müthiş bir oran veriyorum. Porto Benfica. Öncelikle ideal tercihim yüz altmış dört buçuk üstü olacak. Bu ideal tercihimiz. Bir de tekten alıp biliyorsunuz tektenlerdeki başarılarımız tartışılmaz. Muazzam bir seviyede. Porto Benfica, Porto kazanır ve yüz altmış dört buçuk üstü olur. Bu da tekten alıp değerlendirebileceğiniz yine bir tercihimiz. Şimdi pazar günden ideal kuponumuz şöyle olsun arkadaşlar. Paris Basket, Monaco yüz yetmiş bir buçuk üstü ya da açılan en alt baremden alın. Sağlıklı olsun. Çünkü bir gün öncesinde veriyorum. Değişeceğini de düşünüyorum açıkçası. Ee, yanına da e, Malaga Real Madrid mücadelesi yüz altmış altı buçuk üstü. Bu ideal kombinimiz. Şimdi geliyoruz şuraya bakın. Bunları mutlak değerlendirin arkadaşlar. Malaga Real Madrid. Tek bu grubumda da vereceğim bunları. Bunu da belirteyim. Malaga Real Madrid, Malaga kazanır ve şu anda açılan oran yüz altmış dokuz buçuk üstü olur. Ama bu yüz altmış sekize düştüyse veya yüz yetmişe çıktıysa yine değerlendirebilirsiniz. Yani baremi nereden açtıysa orayı değerlendirebilirsiniz. Ee, onun dışında Porto Benfica mücadelesinde yine tekten alıyoruz. Porto kazanır ve yüz altmış dört buçuk üstü olur. Bunu yine tekten alıyoruz arkadaşlar. Ee, bunlar tekten önerim. Yani bunu yine gruplarımda da vereceğim. Çok da güzel oranları var. Ufak tefek değerlendirin. Aklınıza tabii ki yatıyorsa. Videomuzu sonlandırıyorum. Bu arada kameramız devriliyordu. Bir sağ yaptı, bir sol yaptı. Ee, o yüzden ben de arkadaşlar bir an e, tökezledim. E, şansımız bol olsun. Beğeni atmayı unutmayalım.